Ve onlara soracağız ve bu arada tabii Arizona'ya da ilginç kaybettiği yere de aslında epey iyi bir mücadele verdik ama olmadı işte. Ve Trump territory diye bir şey dedi. Yani
Aslında Arizona tabii normalde cumhuriyetçi bölgesi. Dolayısıyla onların kazanması gerekiyor.
evet.
Arizona'da bir sürpriz oluyor gibi gözüküyor şu anda, Biden önde. Öyle biterse o bir sürpriz olmuş olacak ama yani bu sonucu değiştirmeyecek gibi gözüküyor.
Bir de Mustafa Bey bir şey daha dikkatimi çekti. Mesela <coughs> Joe Biden tek çıktı. O Mike Pence'i de aldı yanına. Ve Pence aslında sizin hani ilan etmedi dediğiniz şeyi Pence aslında ilan etti.
Evet. Pence ilan etti.
60 milyon seçmenin Trump'a oy vermesinden dolayı yeniden başkanı, yeniden muhteşem bir Amerika'ya kavuşturulmasına yardımcı oldukları için teşekkür ederiz dedi.
Evet. Evet, evet.
Pence'i çıkarması aslında nasıl buldunuz bu taktiği?
Yani o normal birlikte öteki taraf aslında çok normal değil belki. Yani öteki tarafta yalnız çıkmış olması aslında belki seçim sonuçlarını farklı yerlerde izliyor olabilirler. Çünkü demokratlar da yani şimdi Trump çok fazla hile yapılacağıyla ilgili konuşuyor, bunda hassasiyet gösteriyor ama aynı şey bu kadar konuşmasa bile demokratlarda da var. Özellikle cumhuriyetçi valilerin olduğu eyaletlerde ciddi hileler yapılacağını düşünüyorlar. Yazıp çiziyorlardı bunları. Başkan adayı düzeyinde dile getirilmemişti ama bu çok demokrat tabanda çok yoğundu. Dolayısıyla farklı bölgelerde seçimi izliyor ve kontrol etmeye çalışıyor olabilirler. Ama tabii Trump ekibi kendine güvenli. Yani Barış Hoca'nın söylediği gibi o yüzden de bir aradalar, Beyaz Saray'dalar, kutlama yapmaya hazırız diyorlar.
Bir ekip çalışması görüntüsü veriyorlar.
Evet, öyle bir hava veriyor. Tüm bu tartışmalar şundan çıkıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin tarihinde aslında bu kadar karmaşık, gerilimli dönemler olmuştur. Fakat 20. yüzyılda bunu yaşamadılar. Özellikle de şu anda oy verme yaşında olanlar hiç böyle bir şey tatmadılar. İlk defa son 50 yılına baktığınızda Amerika'nın özellikle ilk defa bu kadar kutuplaşmış bir toplum görüyoruz. Yani hocamın vurguladığı gibi Amerikan toplumunda ırk temelli bir takım gerginlikler vardır. Azınlıklarla beyaz çoğunluk arasında gerginlik vardır ama şimdi bunun ötesine geçmiş olan bir siyasi kutuplaşma var ve o siyasi kutuplaşma toplumun her noktasına nüfuz ediyor. İşte basın organları parçalanmış durumda, araştırma merkezleri ayrışmış durumda, şirketler, değil mi, televizyonlar, her şey ayrışmış durumda ve tamamen siyaseten pozisyon alıyorlar. Şimdi bunu Amerika yaşamadığı için ve popülizmi de ilk defa bu kadar yoğun bir şekilde yaşadığı için hafızalarda olan dönemde pek çok fantastik şeyler de hayal edilebiliyor açıkçası. Özellikle de bunlar demokratlardan geliyor. Yani Trump'ın tahmin edilemezliği, öngörülemezliği, sistemle Çatışması, sisteme uymaması ve onu tamamen değiştirme, bir kenara atma çabalarını demokratlar hep sistemi yok etme, Amerika'yı başka türlü kişisel olarak kontrol etme çabası olarak algılıyorlar ve böyle de lanse ediyorlar. Ama şimdi kimler Amerika'da var mı silahlı gruplar hepimiz biliyoruz. Yani çok ciddi miktarda silahlanmış belli gruplar var ama bu gruplar kimler? Bunlar daha çok beyaz ırkçı, özellikle aşırı muhafazakar gruplar ve bunlar zaten büyük ölçüde Trump'ı destekleyen gruplar. Yani bunların sokağa dökülüp Trump seçimini protesto etmeleri diye bir şey söz konusu olamaz. Amerika Silahlı Kuvvetleri açısından baktığımızda şu ana kadar herhangi bir işaret de yok aslına bakarsanız. Yani zaman zaman birinci döneminde Trump'ın çatıştığı Pentagon'la, askeri güçlerle çatıştığı örnekler olmuştur. Trump özellikle askerleri geri çekmek istiyor dünyadan ve Pentagon bu konuda bazı yerlerde direniyor. Suriye çok net örneklerden bir tanesi. Ama mesela Afganistan'da aynı noktadalar. Dolayısıyla Trump belli ölçüde de mesela Suriye örneğinde de gördüğünüzde Pentagon'a yakın da sonuçta bir noktaya geldiğini gördük. O yüzden ben orada böyle bir askeri darbe ihtimalini ben de çok öyle olasılıklar içerisinde görmüyorum.
Peki.
Silahlı grupların da ortaya çıkacağını çok sanmıyorum yani sırf Trump
Peki şimdilik teşekkür.